White Star Line gemicilik şirketi yalnızca bir gemi değil, imparatorluğun gücünü, ihtişamını simgeleyecek yüzen bir saray inşa etmek istiyordu. Adını tanrıların dağı Olimpos'tan alan Olympic, 1911'de suya indirildi. Adı bile bir meydan okumaydı. İngilizler yalnızca hükmetmekle yetinmiyor, tanrılarla özdeşleşmek istiyordu. Salonları Versailles Sarayı'nı kıskandıracak kadar süslüydü. Yolcular gemide yürürken kendilerini Londra'daki Hyde Park'ta geziniyormuş gibi hissediyordu. Ama Olympic kaderin tokadını erken yedi. 1911'de İngiliz donanmasına ait HMS Hawke ile çarpıştı. Gemi kurtarıldı, onarıldı. Sonraki yıllarda yine bir gemiyle çarpıştı. Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. 1915'te bir Alman denizaltısını çarparak batırdı. Asker taşıdı, cephe gördü, tarih yazdı. Ayakta kaldı ama hep gölgede yaşadı. Titanic'in felaketi, Britannic'in ölümü hepsi Olympic'i görünmez kıldı. Ve Lakesis'in ölçtüğü ip Atropos tarafından 1935'te kesildi. Parçalanıp hurdacılara satılan Olympic artık sessiz bir enkazdı. İnsan ne kadar en büyük benim dese de doğa ondan daha büyüktü.